Görüntü.
Efendiler, Yahya Kaptan'ın öldürüldüğü artık bir şey kalmadı. Cinayetinin çıkarılması değil miydi? Notalar vardır. Ha, bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur, dört mumdur, 14 mumdur. Buna vade doldurur. Bu ne güzel fanındır. Halinna, halinna, halinna.
Ne diyorsun?
Namazımı kılıyorum.
Heh.
Oturuyoruz kalıyor.
İyi mi? Sağlığın saatin yerinde mi? Yani bir sıkıntın var mı?
Çok şükür.
Hı. Hatırlıyor musun şey olarak?
Hazreti ikinci sınıftaydım.
İkinci sınıftaydın.
Evet, Allah bu kadar ömür verdi işte. Ne yapayım? Elemsiz kesersiz buraya kadar geldim. Bundan sonra bilemem. Fatoş, Kadriye, Şükriye. Üç kızım var.
Üç kızım var.
Evet. Ben okuldayken, ikinci sınıftayken Atatürk öldü.
He. Atatürk öldü.
O zaman öldü. Karamürsel'e gelmiş ama ben görmedim. Babam gurbet ellerinde marangozdu.
Marangoz.
He. Beş kardeşiz. Hepsi öldüler, ben yalnız. Şimdi kızımın yanında, torunumun yanında.
Torunun yanında. Nasıl geçiyor günlerin? İyi mi?
Güzel geçiyor.
Güzel.
Güzel geçiyor. Ne yapalım, Allah ömür verdi.
Yaşamanın sırrı nedir?
Geldim bu zamana kadar. Bu zamandan sonra bilemem. İşte torunumla, çocuklarımla geçiyorum. Oku. Abdestimde, namazındayım. İşte o kadar. Başka bir şey yaptığım yok. Ne tavsiye ederim? İyi yaşasınlar. Ondan sonra yiyeceklerine dikkat etsinler. Kara lahanayı biliyor musun? Kara lahanayı. Ha. Onunla büyüdük. Okuma yazmam var.
Okuma.
Şükür Allah'a.
Hı.
3 sene gittim okula. Ondan sonra yollamadılar. Fakirlik vardı o zaman.
Gün içinde 3 sene.
Okula gittim 3 sene gittim. Gerisi de
Baban okutmadı.
Yollamadılar.
Yollamadı.
Hayırlı günler geçirsinler. Tabii ben artık kaç yaşına geldim?
101 yaşındasın maşallah.
Öyle mi?
He.
Allah, nereye çıkmışım be?
Maşallah, maşallah.
Şükür Allah'a gene bu hayatıma. Şimdi aklım başımda. Yani okumayı yazmayı okuyabiliyorum. Yani unutmadım.
Yok, bilmiyorum. Tahmin bilmiyorum.
Yani
Bence sağlıklı, yani zamanında sağlıklı beslenmeye borçlu.
Doğal yoğurt, ayran.
Doğal yoğurt, evet. Kara lahana, hep onlarla beslenmişler.
Et yemiyor.
Mısır ekmeği. Sabah kalkar, kahvaltısını yapar. Erken kalkıyoruz. O çünkü erken kalkıyor. Ondan sonra namazlarını kılar, oturur. Bir yere gideceksek bizimle gelir. Gezmeyi çok sever bu arada.
Maşallah.
Yani doktoru, devamlı götürdüğümüz doktor var. Sağlığını zayıf olmasına borçlu, yememesine borçlu diyor.
Ferit Bey öyle söylüyor.
Ve zamanında iyi beslenmesine borçlu. Biraz da şey herhalde, yani yapısı öyle.
Yapı.
Anneannesi 103 yaşında ölmüş.
Hmm. Bir anneanne.
Bir anneannesi. Kendi annesi 80 küsur yaşında öldü. Diğer bir kız kardeş 2 ay önce 80 yaşında vefat etti. Öbürü de öyle. O yaşlar ama anneannemin yaşında olan sülalede yok. Sülalede en büyük anneannem. Çocuklarım da bu.